Bahçemizin erikleri dondurucudan çıkardım. Hoşaf yapacağım. Üzerine kayısı da ekliyorum. Erik ve kayısıyı karıştıracağım. Üzerine çıkacak kadar su ekledim. Biraz daha su ekleyeceğim. Çok az şeker koyacağım. Ama şeker koyma taraftarı değilim. İki kaşık falan belki koyacağım. Ve bunu kaynamaya bıraktım. Evet. Bahçenin organik erikleri. Şimdi kaynıyorlar. Dondurucudaydılar. Yazdan koymuştum. Çıkardım bir gün önceden. Ve şimdi tekrar yıkayıp bazen elma da katıyorum. Farklı farklı şeylerle. Elma, kayısı, bir tane de tarçın, çubuk tarçın atacağım içine. Bir tane çubuk tarçın atıyorum. Hem lezzet hem aroma katacak. Evet, üç yemek kaşığı şeker ilave ettim. Evet, kayısıların biraz daha pişmesi gerekiyor. Şeker de eriyene kadar biraz daha kaynayacak. Sonra kapatacağım. Doğal bahçenin eriklerinden ve kayısı ekleyerek yapmış olduğumuz kompostomuz tarçınlı. Çok az şeker kattım. Dilerseniz siz şeker ölçüsünü kendiniz ayarlayabilirsiniz.